Evet, MetsPlay Letsplay kanalına ve Angry Birds Star Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, başlamadan önce ikinci bölümü buraya göstereceğim. Bakın, bak bu oyunda şöyle bir şey var. Oyunda gördüğünüz şeyler bu şekilde koleksiyon olarak buraya geliyor. Ve bence bu çok güzel bir şey. Bak. Evet, bence çok güzel bir şey. Bu keşke başka Angry Birds oyunlarında da olsaymış. Böyle koleksiyon yapmayı çok seviyorum ben burada. Daha açmadık tabii ki bunları. Neyse arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi çok ses olacak. Direkt bölüme gireceğim ben. Umarım şu an sesim geliyordur. Hatta başlamadan bölüme bir bunu oynayalım mı? Bence oynayalım. Evet, burada da sarı robotumuz var. Adını hatırlıyordum da unuttum ben ya. Bu da böyle parçalanıyor. Burada kayıttayız değil mi? Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Bugün Tatooine'nin kalan bölümlerini bitireceğiz. Ama ilk önce bunu bir oynayalım. Hadi bakalım. Evet, helal olsun. Bunu da şöyle atarak yapabiliriz bence. Lan uçtu gitti lan. Ağaça. Ne, beklediğimden daha uzağa gitti. Biraz ağır galiba <laughs> robot olduğu için. Neyse, bekle bakayım. Biraz daha yavaşlatacağım. Evet. Aynen. O zaman ortadan yapacağız. Başka çaremiz yok. Şöyle. Bir tane vurabildim. Bu da bir şeydir. Aynen. Bir şey diyeceğim. Şöyle peki bunu atsam ne olur? Evet, o da gitmiyor. Çok güzel. Hadi lan. Hadi. Helal olsun bana. Helal olsun. Evet. Burayı da geçmiş bulunmaktayız.
O zaman Tatooine'e kaldığımız yerden devam edebiliriz bence. Hadi bakalım. 21'deydik. 21'den devam. Bitirene kadar oynayacağız. Hadi bakalım. Buna da buradan. Ah be. Oldu. Bu arada haberiniz olsun. Angry Birds Star Wars bittikten sonra 2'ye de geçeceğiz direkt. 2'nin de serisi gelecek. Direkt durmadan yapacağım. Star Wars'u bitireceğiz yani. Yani şunu böyle yaparsam son bir tane kaldı. Hiç yıldızları önemsemeden oynuyorum şu an ama sıkıntı olmaz ya. Gene iki yıldız iyi ya. Aha. Burada Boba Fett'in roketlerinden birisi var. Onu almamız lazım. Boba Fett'in görevlerini onunla açacağız çünkü. Okey, biri salındı. Ah, şu da ölseydi çok havalı olurdu ya. Neyse. Onu da bu şekilde hallediyoruz. Ve bitti. Evet, çok kolay ya. Devam. Okey. Şöyle. Aynen. Bir daha. Şöyle. Uy, o nasıl hiç kıpırdamadı lan? Şunun yüzünden galiba.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu arada? Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifli misiniz? Tam bu videoyu çektiğim vakitte Berk'le beraber Madcast'in toplam kaçıncı bölümünü çekeceğiz? 5 mi? 6 mı? Oyun gündemi ile ilgili tam bugün olacak. Ben bu videoyu çektikten sonra hazırlanacağım falan. Sonra çekimlere başlayacağız. Bayağıdır yapmıyorduk. Bakalım. Bayağıdır dediğimde bir hafta falan, 1,5 hafta falan. Bakalım, göreceğiz. MetsPlay Let's Play'de de belirli bir kitle olmaya başladı bu arada. Artık bakıyorum hani mesela Drobalay videosu attım. Ben dedim bu Drobalay videosu yani hiç izlenmeyecek dedim. Yine bir 30 izlenmiş, üstüne 5 like almış. Ben çok mutlu oldum. Hani MetsPlay Let's Play'de de belirli bir kitle yakalamaya başladık galiba. Çok mutluluk verici. Teşekkürler arkadaşlar hepinize. Hani gameplay videolarını da atmayı seviyorum çünkü. Hoşuma da gidiyor. Aa, bitirdim yanlışlıkla. Şurada yumurta var ama onu alacağım. Dur, ara sahneye bakmadan önce şu kuş gitsin. Atacağım direkt. Hadi lan. Hadi. Neyse. Okey. Ha, o da gidiyormuş lan. Ben top koyunca sığmaz kuş diye düşünüyordum. Evet. Peki benim... Aa lan. Oha. Hiç olacağını tahmin etmemiştim. Neyse, bunu da bitirdik. Kolaydı. Nasıl 2 yıldız lan? Hani ne yapacağım da ben burada 3 yıldız alacağım. Neyse. Geç burayı. Evet ve gemiyle Tatooine'den çıktık. Artık uzaydayız. Açıkçası ben Angry Birds Star Wars'un normal haritadaki versiyonlarını daha çok seviyorum uzayda olmaktansa. Ama bunlar da çeşitlilik katıyor. Evet, bitti.
3 yıldız vay be. Şimdi. Gerçi bunlar varmış lan. Hiçbir işe de yaradı gene, yaradı. Ayıp olmasın yani, yaradı. Bunu böyle yapsak. Bence daha iyisini yapabilirim. Ha, uzaya göndermek istememiştim onları ben. 3 yıldız alabilirdim ya. Neyse. Öl. Muhtemelen 2 yıldız alacağım ama yine iyiydik. Yes. Şuna gider mi? Gitmedi. Ah be. Hadi dön ona vur ya. Helal olsun. Oy, 2 yıldız gene. Evet şimdi. Buradan şöyle havalı bir atış yapabilirim. Gerçekten çok havalıydı. Teşekkür ederim. Buradan böyle bir şey yapabilirim dedim. Bitti bölüm. Of, ne kadar proyum ya vallahi. Çok iyi oynuyorum. Kendimle gurur duyuyorum resmen. Bir yıldız mı? Ayıp lan. Bence gayet de iyi oynamıştım. Şuna aynen. Hallettim. Kolay bir tane daha maç alındı arkadaşlar. Maç bölüm. Evet, 3 yıldızımı ver lütfen. Orada bir altın yumurta golden egg daha var. Peki onu ben nasıl alacağım? Hadi onu bir alalım. Onu aldıktan sonra devam ederiz haritamıza. Valla olmadı. Nasıl yapabilirim? Şu işe yarar muhtemelendi.
Hadi. Ay Allah. Hadi lan. Diyeceğim yine olmayacak. Tamam. O zaman oley be, hiçbir şey yapamadım. Onu alacağım arkadaşlar ben. Lan ben göğe aşağı diyordum. Altın yumurtalı aramayacağım diyordum. Şu an halime bak ya. Ya gözle görünür olanları almak istiyorum hani böyle. Gözle göremediğim ya da fark etmediğim altın yumurtalara uğraşmak istemiyorum. Hem arkadaşlar bunu yapayım da video uzasın yani. Yoksa çok kısa olacak. Değil mi arkadaşlar? Siz de 20 dakikada biten video mu istersiniz? Belki de istiyorsunuzdur, bilemem. Saygı duyarım. Ulan. Şunları bir indir ilk önce. Bunlar çok engel oluyor bana. Ardından bunu... Aa! Lan! Kazandım lan. Yanlışlıkla yaptım valla. Wow. Bunu böyle yapacağım. Çok işe yaradı gerçekten. <laughs> Bir tanesiyle ben ne yapacağım ki burada? Nasıl yapayım? Harbi. Nasıl yapmam gerekiyor tam olarak acaba? Şurada düşseydi tamamdı. Bunda da olmuyor. Böyle yapsam. Yine olmadı. Oğlum bu böyle belirli bir yeri var. Onu atınca hepsi bir şey mi olacak? Anlamadım ki. Baksana. Ya da böyle yapayım bir dakika.
Yani bu sefer de bu kaldı ama en yakın yaptığımızda buydu. Bir daha deneyeyim. Birinin kopması lazım burada. Bunu kopartayım. Bak bu da bu sefer de şu kalıyor abi ya. Delireceğim. Bir daha deneyeceğim. Eğer olmazsa uzatmayacağım daha. Bir daha deneyeceğim. Bir daha olmazsa uzatmayacağım. Bir dakika. Yok, bunun olacağı yok arkadaşlar ya vallahi. Aha. Bir dakika. Bir dakika. Abi şu hayır hayır. Bunun gitmesi lazımdı biraz daha. Dur bir daha. Dur, yaptım galiba. Ben çözdüm. Tek yapmam gereken şunu ayarlamak. Hadi. Hadi. Bu da tamam. Hadi lan yapma, sen mi kalacağım bu sefer de? Abi. Hadi. Ya oyun bilerek mi yapıyor? Yani bir şey olursa diğeri olmuyor lan. Hani anlamadım ben de. Yok, resmen dalga geçiyorlar. Başka hiçbir şey yok ya. Bir daha. Bak mesela bu hareket etmeyince bir anda kırıldı oğlum. Şansa bak, Allah Allah.
Lan kırılsana lan. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Aynı şekilde vuruyorsun. <laughs> Dalga mı geçiyorsun ya? Abi aynı şekilde vuruyor. Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok aralarında. Yok valla beni delirtmek için yapıyorlar ya. Al, al anasını satayım. Al, oldu mu? Gerizekalı oyun. Aha oldu galiba. Oldu. Bir zahmet de olsun. Evet, kedim az önce miyavladı. Bir şey söylemeye çalışıyor galiba. Kusura bakmayın. Ne oldu? Kusura bakma bağırdığım için. Oyun sinir etti beni. Neyse. Yeni bölüm de açıldı galiba. Yıldızı da bakmayacağım. Dön. Harbi bağırdı, geri uyudu lan. Oh, bana bağırdı. O kadar mı ses yaptım, özür dilerim. Evet. Galiba bir miyavlama daha geldiğine göre uyanıp evet diyor. Fucking stupid game. Senin yüzünden kedim uyuyamıyor. Neyse. Şunu da şaka gibi ya. Durduğu şekle bak. Al. Aynen. Evet, aynen o şekilde kal. Tamam mı? Öl. Okey, bu bölüm de bitti. Altın yumurtada bir tık oyalandık. Ne kadar kaldı acaba bitmesine? 32. Şu düşer mi? Bakayım kaybolunca düşecek mi? Düşmedi. Tamam. Al.
Uy, 2 yıldız. Şimdi şöyle. Ya koskoca boşluk varken tek bir ışına nasıl tutturdum kendimi ya? O ikinci oldu bu. Bunu da böyle. Helal olsun. Bu sıkıntı oldu biraz ya. Bir daha yapalım bir. Hop. Bunu böyle kes. Aynen. Ay bu videoda ne kadar çok aynen dedim lan. Normalde bu kadar aynen demem ben. Ben aynen lafını bile kullanmam. Bana bir şeyler oluyor bugün. Bitirdim ama. Önemli olan da bu. Oha ne güzel dönüyor. Ah be. Helal. 3 yıldız almaya çalışmayınca bölümler ne kadar kolay ya. Bir yıldız. <laughs> Abi böyle oluyor ama işte. Şu TNT'ye vurmaya çalışacağım. Ve başardım. Bu arada o videonun başında gösterdiğim çıkartma koleksiyonu yerinde eğer benim bildiğim kadarıyla bir bölümü full 3 yıldızlarla bitirirseniz ne oldu lan? Bir bölümü full 3 yıldızlarla bitirirseniz ayrı bir çıkartma veriyor. Yani koleksiyon için yapılır da ben uğraşır mıyım bilmiyorum.
Artık Tatooine'den iyice uzaklaştık. Gördüğünüz üzere ortada gezegen kalmadı. Sadece boş uzay. Tek kuşla gene günü kurtardım. Helal olsun bana. Nasıl ya? Lan tek kuşla yaptım ben bunu. Niye bana 2 yıldız verdin? Üzüldüm şimdi. İlk önce bunu atalım. Ardından da böyle atalım. Bitti. Evet ve son bölüme de geldik şu an Tatooine'nin. Normalde her bölümün sonunda boss savaşı olur ama Tatooine'de sadece bu var. Evet, düz bir gemi. Savaş gemisi. Burada da Death Star gözüküyor. Diğer bölüme gönderme olarak. Hadi bitirelim. Biraz fazla kötü oynadım ya. Bir daha bir deneyeceğim. Bir şu kaldı. O da gider mi kendi başına? Gider bence şu an. Tamam. Ve evet, Tatooine'i bitirdik. Bütün gezegenler şimdi açılacak. Bunun sayesinde. Evet. Ve ölüm yıldızını gördüler. Gördüğünüz gibi Death Star'la beraber bütün bölümlerde açıldı.
Yes. Bir de şeye bakmak istiyorum. Bunun şeyde de Path of Jedi'da da Cloud City'de de Hoth'ta da Death Star'da da toplam 40 bölüm var. Bunlarda kaç bölüm var abi? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 28, 29, 30 bölüm var. Bunları da 15-15 yaparız. Muhtemelen. Çünkü ben böyle ne bileyim kısa kısa atınca bunları hoşuma gidiyor. Daha böyle bir düzenli geliyor. Bu yüzden muhtemelen öyle yaparım bunları. Tek bölümde bitirmem. Evet, bunları da spoiler vermeyelim diyecektim. Her şeyi gösterdim neredeyse. Neyse. Bir de şey çok seviyorum bak. Böyle gözüküyor ya. Böyle açtığımızda ekstralar gözüküyor. İki tane güneş ve bulutlar burada. Burada savaş gemileri. Burada daha fazla şey falan. Hani tatlı. Bence. Hoşuma gidiyor benim. Neyse. Arkadaşlar o zaman bugünlük de bu kadardı. Kaldığımız yerden Angry Birds Star Wars'a devam edeceğiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bakın bu da Angry Birds Star Wars 2'nin reklamı burada duruyor. Vay be. Neyse. Hadi bay bay. Hoşçakalın. Evet söylemişim zaten. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah Allah ya. Zaten bir gün sonra görüşeceğiz yeni videoyla. Hadi bay bay.